Efendim Doktor Mehmet Şakiroğlu.
Merhaba.
Vallahi özlüyoruz. Bir hafta bile çok geliyor ha. Değil mi?
Değil mi?
Böyle açılıyoruz, rahatlıyoruz, sohbet ediyoruz.
Evet. Evet.
Ondan sonra bir, bir hafta giriyor. Ee, sorular birikiyor. Zaten sonbahar geldi. Bir de zaten hafta başı sendromu filan.
Doğru. Doğru.
Böyle bir karşımızda bir Doktor Mehmet Şakiroğlu istiyoruz yani.
Doğru. Artı bir şey daha var. Çok ilgi çekici konuklarınız vardı. Bir de onun üzerine benim yaşadığım travmayı düşünün.
Nasıl? <laughs> Onun için
Zaten pazartesi bilmem ne çok ilgi çekici adamlar var her yerde var. <laughs> Hiç...
evet, onu sizinle ayrıca görüşelim, alınmayın.
Evet evet anlıyorum sen biraz.
<laughs> Olur mu? Sizin yeriniz apayrı bizim için. Şimdi tabii e, sonbahar gelince neden depresyona giriyoruz? Neden depresif bir hal alıyoruz?
Evet. Evet.
Durumu var. E, bizzat yaşadığım ve eminim pek çok kişinin yaşadığı bir durum. Neden öyle olur gerçekten?
Pek çok kişi yaşıyor. Ee, bizler de yaşamayanlar da tanık oluyoruz. Ya da Hı. o enerjisi çok düşen insanlara.
Ama az önce burada arada dediniz ki yaşamayan varsa zaten insan değildir.
Ayıp olur dedi. <laughs> Ayıp olur.
<laughs> Ayıp olur.
Belli bir oranda yaşayacaksın. Sonbaharda bir pazartesi sabahı böyle, yani şimdi Hollywood, Hollywood filmlerinde bir görüntüye biz çok alıştık.
Ayıp olur. Evet.
Sabah uyanıyorsun, işte dans ederek pencereye gidiyorsun, açıyorsun ve hep kocaman bir güneş çıkıyor.
Evet. Değil mi? Hep öyle.
Ve döndü, evet hep öyle.
Hı hı.
Dönüyorsun, eşini uyandırıyorsun küçük bir buseyle, kahvaltı sofranız hazır, tatlı yavrularınız falan.
Portakal suyu, onu unutmayın. Ha, değil mi?
Portakal suyu orada kocaman duruyor ve birçok başka Hollywood sembolü daha var.
Böyle ha, kocaman.
Ve çok mutlu başlıyor herkes güne ve bir takım şey e, jimnastik hareketleriyle başlıyor.
Evet. Evet.
En dramatiği o.
Hatta değil mi? <laughs> En dramatik.
E, <laughs> en kötüsü o jimnastik hareketleri hiç yapmamak lazım. Ya bu arada spor konusunda yani sabah uyanır uyanmaz sporun hakikaten bir takım riskleri var.
Hiç yapmamak.
Siz zaman zaman spor hocaları konuk ettiniz burada, bilmiyorum konuştunuz mu o konuyu.
Hmm. Bir ısınarak değil mi öyle birdenbire başlamadan?
Isınmak çok önemli tabii. Uyanır uyanmaz yani o Hollywood öğretisi şeylerden hatalı olan bir tanesi de bence o.
Hı hı.
Kendi kişisel görüşüm öyle. E, fakat gerçek hayata baktığımız zaman e, pek böyle gitmiyor iş.
Evet.
Yani türkülerle uyanmıyoruz, büyük bir mutlulukla uyanmıyoruz, çalar saatle uyanıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu her gün çalar saatle uyandırılıyor olmak insanın zaten büyük oranda enerjisini alan bir şey. E, çünkü uykunun hangi aşamasında uyandırıldığımızın farkında değiliz. Çok ilginç bir çalışma var bununla ilgili.
Hı hı.
Kişilere her sabah onları uyandıran çalar saatin sesini günün başka bir saatinde dinletiyorlar.
Hmm.
Yani her sabah sekizde bir çalar saat çalıyor ya da altı buçukta uyanıyorsunuz. Onu mesela gün içinde saat on sekizde dinlediği zaman kişide belli bir takım mide bulantısı şeyleri.
Hmm.
Yani kasılmalar, e, bir takım farkında olmadığı, kontrolünde olmayan bir takım uyarılmalar.
Kasılmalar. Hı hı.
Yani çalar saatle uyandırılmanın esasında insanın doğasına ne kadar aykırı olduğuna dair net bir görüntü ortaya çıkıyor.
Hı hı. Bence de. Kesinlikle katılıyorum. Şimdi bu telefonların artık uyandırma müzikleri var. Onları ben e, kendime göre işte canım benim uyan artık <laughs> diye bence herkes yapsın.
Çok iyi yapıyorsunuz. Tamam, çok iyi.
Daha sakin, daha güzel değil mi? Bangır bangır uyanmak yerine.
Şimdi bir anda uyanması gerekiyor kişilerin. Bu da bizim e, gündelik hayattaki hatalarımızdan bir tanesi. Tam Ne kadar sürede yetişebilirim ben işime, ne kadar sürede evden çıkabilirim?
Hmm.
on beş dakika minimum süre.
Hı hı.
on beş dakika kala uyanıyor.
İşte yanlış değil mi?
Çünkü koşturma. Şimdi hayata öyle bir on beş dakikalık koşturmayla başlayınca sabah uyandığımız anla evden çıkma anı arasındaki her şey belli bir rutine oturuyor.
Evet.
Hiç düşünmeden yapıyorsunuz. Otomatik pilotta yapıyorsunuz.
Hı hı.
Uyanıyorsunuz. Yani çocuğunuzu uyandırıp öpüp okula gönderirken bile belli bir rutin izleniyor.
Hı hı.
Kocanızla kahvaltı sofrasında tartışırken de belli bir rutin. O iskemlede peyniri, hepsinin süresi belli.
Doğru. Süresi belli yani. Bir buçuk dakika en fazla.
Asla dışına çıkamazsınız. Bunu yaptığımız zaman bir bakıyoruz ki biz bütün günü bir robot gibi yaşamışız.
Doğru.
Çalar saatle uyandırılan ve ertesi gün yine çalar saatle uyandırılacak olan bir birey olarak o aradaki sürede yaşamış oluyoruz.
Hı hı.
Şimdi yapılması gereken tabii bunların söyledikten sonra kişiler ne yapacağını tahmin edebilir. Uyanma süresini biraz erteleyebiliriz. Her gün, her sabah aynı rutinden geçmeyebiliriz. Ama başka bir konu var burada çok önemli olan.
Hı hı.
Güneşle uyanırken kişiler sonbaharda artık karanlığa uyanmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Şimdi çalar saatle uyanmanın hemen yan tarafı da bizim güneşle uyandırılmamız.
Evet, doğru. Hı. Hı.
Çalar saat yerine o güneş böyle yüzümüzü kibarca okşayacak.
Hı hı.
Uyanacağız, o zaman camı perdeyi açıp dans edebilirim, tamam.
Ah canım benim. <laughs> Ah canım benim.
<laughs> Çalar saatle oluyor. Yani bundan da feragat etmiş oluyoruz ne yazık ki.
Doğru. Doğru.
Güneşle uyandırılmıyoruz.
Bir de üstüne.
Bir de karanlıkta uyanıyoruz.
Ama çalar saat bizim biraz kontrolümüzde bir durum, öyle değil mi? Yani çalar saat yerine daha medeni şekillerde uyanabiliyor. Biraz daha erkene alıp belki saati daha şık cici bir şarkıyla, değil mi, uyanabiliriz.
Hı hı. Çok mümkün.
Bu bizim kontrolümüzde ama diğeri bizim kontrolümüzde değil.
Bizim kontrolümüzde. Bizim kontrolümüzde değil.
Güneş yok.
Bu e, mevsimsel bu sıkıntıların depresyona dönmesi de zaten büyük oranda kontrol kavramıyla ilişkili. Ne zaman kişi kontrolü kaybettiği hissine kapılırsa, e, belli bir takım gerçek maddi kayıplarda yaşarsa kontrolü sağlayabileceği bir alana geri dönmek ister.
Hmm. Hmm. Hı hı.
Esasında her depresyon bir geri çekilme davranışıdır. Yani büyük bir alanda var olmak, sosyal hayatı renkli renkli geçirmek yerine hayır. Ben kendime küçük bir alan yaratayım, güç toplayayım ve tekrar çıkayım.
Kapanmak.
Şimdi depresyonla ilgili oranları insanların, bizi dinleyen, e, izleyen sevgili e, izleyenlerin bilmesine fayda var. İnsanların yüzde ellisi depresyon yaşıyor. Hayatının belli bir anında yüzde ellisi yaşıyor.
Yüzde ellisi.
Yani her iki kişiden bir tanesi.
Ki bu bunun sebebi sadece zaten havanın kararması, yağmurun yağması, güneşin yok olması da değil. Zaten toplumsal pek çok e, hüzün var hayatımızda.
Değil tabii ki. Çok fazla var.
Bunlarla baş edebilme yeteneğimizi de kaybediyoruz maalesef.
Çok fazla var. Yani depresyona giren bu yüzde ellinin e, kaç tanesi depresyon tanısı alıyor ve tedavi görüyor? Çok azı tedavi görüyor. Şu çok iyi bilinmeli. Depresyon tedavisi, ilaçlı tedavisi var her şeyden önce. Bilişsel davranışçı yöntemle psikoterapisi çok güçlü bir şekilde var. Yani depresyona giren bir kişinin bir gün bile fazladan bu eziyeti çekmesine artık gerek yok.
Hı hı.
Bizim sadece depresyon tedavisi için doğru yere gitmemiz, bir üniversite hastanesine ya da bir devlet hastanesine gidip oradaki psikiyatri servisinden yardım talep etmemiz gerekiyor.
Ama bunun farkında olmak lazım önce.
Ama farkında olmak gerekiyor. Çünkü bazı insanlar için depresyon bir yaşam ritüeli haline geliyor.
Evet.
Şimdi şunu biliyoruz ki karakter dönüyor.
Karaktere dönüşüyor.
Yani artık benim mizacım üzüntülü, mutsuz, kendini fazla dışarıya açmaktan hoşlanmayan, kendi kabuğunda yaşayan kişi tanımına ortaya çıkıyor.
Alıngan. Hı hı.
Ama şunu biliyoruz.
Her depresyon kendiliğinden geçiyor ama tedavi edilmeyen depresyon tekrarlıyor. Bizim için tedavinin önemli tarafı, yani psikoterapistlerin yaptığı işin en önemli tarafı depresyonun nüksetmesini engellemek.
Hmm.
Yani tekrarlamasını engelleyecek yaşam becerileri kişilere kazandırmak.
Evet. Hı hı. Evet.
Yoksa biz her sonbaharda çalar saat uyandırdı, güneş yok, tatilim bitti, işe gidiyorum. İşte sonbahar renkleri gri ve turuncu, hiç zevk almıyorum. İşte Hollywood tarzda açmıyorum zaten pencereyi. Öbür, öbür taraftan e, güneşsizlik ritmimi de düşürdü. Hadi ben gireyim depresyona. Bu artık rutin hale geldiği anda çevremize verdiğimiz zararın da farkına varmıyoruz ne yazık ki.
Hı hı. Doğru, doğru, doğru.
Ne yazık ki onun da farkına varmıyoruz.
Hayatımızın bir kalıbına dönüşüyor tamamen.
Bir kalıbına dönüyor. Benim artık her Eylül ayının sonlarında yaşadığım bir çöküntü haline geliyor.
Hı hı.
Ama bundan kurtulmak için de e, belli bir takım tedavi, yani bir terapi sürecini en azından bir kere yaşamak lazım ki nasıl baş edebileceğimizi öğrenelim.
Hı hı. Peki o terapi sürecini yine o cepte dursun.
Hı hı.
Bilelim ki böyle bir şansımız var.
Evet.
O sürece gelmeden önce yaklaşıyorken biz şahsen nelere artık biliyoruz.
Hı hı.
Yani Eylül ayı gibi, yaz sonu gibi belli ki bir şeyler artık değişecek hayatımızda ve maalesef de bu negatif de olabilir.
Çok iyi. Hı hı. Çok iyi.
Biz nasıl hazırlıklı olalım buna? Ben Pınar Ayhan olarak evde işte beslenmem olsun veya ne bileyim işte dinlediğim müzik olsun, ilişkilerim olsun, ne yapmalıyım?
Evet. Hı hı. Çok güzel soru. Şimdi çok güzel soru. Önemli olan zaten depresyonu madem insanların yüzde ellisi yaşıyor ve hali hazırda herkesin yüzde onu yaklaşık yaşıyorsa bizim bunu önleyici belli bir takım e, yöntemlerle durdurmamız mümkün. Ya, yani büyük paralar harcayıp terapilere işte ya da işte bugün e, antidepresanlar e, biliyorsunuz e, dünyada en çok kullanılan üçüncü ilaç sınıfında sanırım şu anda.
Ve normalleşti.
Ve normalleşti.
Evet.
Gündelik hayatında insanların bir şekilde o e, ismini söylemeyeyim bir takım depresyon hapları, S S R I grubu depresyon hapları var. Peki neden, nasıl olmaz? Oluyor. Doğamızda neden var bu? Çünkü insan mutsuzluk odaklı bir canlı. Yani insan mutlu, negatif odaklı.
Negatif odaklı kesinlikle.
Çünkü hayatta kalması için bu gerekiyor. Şimdi çok basit bir soru sormak istiyorum size. Sabah uyandınız, Hollywood tarzı camı açacaksınız, güneş ve eşimizle dans edeceğiz.
Hı hı. <laughs> O da güzel.
<laughs> Onu ekledim şimdi.
<laughs> Dans etmezsek o biter o.
<laughs> Vals yapıyoruz. Şimdi bütün vücudunuz çok sağlıklı. Fakat ufacık bir diş ağrınız var.
Hı hı.
Dişlerinizden bir tanesi ağrımakta. Sabah uyandığınızda Tanrım dişim dışında vücudum ne kadar sağlıklı diye mi düşünürsünüz? Yoksa bu diş ağrısı nereden çıktı diye.
Hayır, dişim ağrıyor. Evet.
İşte o yüzden kişi bütün vücudu çok sağlıklıyken bütün organları küçücük bir diş ağrısından ibaret hale gelir. Çünkü onun doğası ona mutsuzluk odaklı ol, problemi hemen tespit et ki o problem seni yok etmeden sen onu yok et der.
Doğru.
O yüzden biz son kesinlikle bir sigorta, kesinlikle bir sigorta.
Hmm. Aslında bir sigorta, öyle mi? Aa, güzel. Bunu öyle düşünmek lazım o zaman.
Öyle düşüneceğiz. Yani diş ağrısı var orada, onu tespit etmeli ve yok etmelisin. Ama diş ağrısını tespit eden kişi bu arada bütün vücudumda çok şükür sağlıklı diyemiyorsa o zaman sadece mutsuzluktan ibaret hale geliyor.
Hı hı. Evet, doğru.
Diğer bir örneği e, Gazeteyi açıyoruz. İşte Allah korusun bir trafik kazası haberi. İşte atıyorum tamamen Samsun'dan Ankara'ya gitmekte olan bilmem ne kişisi bir kaza geçirdi ve şu şu oldu. O gün Samsun'dan Ankara'ya on yedi bin kişi gitti. Bir tanesi kaza yaptı ve haber oldu.
Hı hı.
Şimdi hiç haber görüyor musunuz?
Hı hı.
İşte Murat Bey evinden çıktı, sağ salim Samsun'a ulaştı. İşte yolda da şu şarkıyı dinledi.
Haber değeri yok.
Yolda da Pınar Ayhan dinledi. Böyle bir şey olmuyor. Ya da işte soba...
Bunu haber yapabilir miyiz?
Vallahi güzel olur.
<laughs> Güzel olur.
<laughs> Yol boyunca üç kere de döndüre döndüre dinledi ki onu ben yapıyorum hakikaten.
Pınar Ayhan dinledi. <laughs> Aa, harika.
<laughs> Zevkle.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hakikaten yol arkadaşlığı böyle bir şey olsa gerek.
Teşekkür ederim.
Ee, ya da işte soba zehirlenmesi, işte sobayı yaktılar, uyudular, çok şükür hiçbir şey olmadan kalktılar. Haber olmuyor. Haber olan şey mutsuzluk oluyor. O yüzden bu da insanın mutsuzluk odaklı olduğuna dair bir görüntü.
Hı hı. Doğru.
Yani biz başta mutsuzlukları sistemimizin çalışması için fark etmeli ama bunun yanında bir de işin iyi tarafını sistemi düzeltmek için kullanılmalı.
Doğru. Sistemi düzeltmek için de kullanılmalı. Bunu hiç düşünmemiştim. Teşekkür ediyorum. Çok önemli bir şey öğrendim.
Rica ediyorum. Bence de önemli bir şey bu. Çünkü ya mutsuzluk odaklı kalıyoruz ya da bir takım kişisel gelişim uzmanları bize diyor ki mutlu olun, mutlu olun, mutlu olun. O kadar abes ki. Mutluluk, başarı yolları falan bunlara kafamızı hiç takmayalım. Çünkü sistem mutluluk odaklıdır.
Yani mutlu olun demekle mutlu olunmuyor zaten, değil mi?
Mutsuzluk odaklıdır.
Bunun yöntemini...
Olunmaz, mümkün değil. Mutlu olursan da dört gün yaşarsın. Yani sürekli mutlu olan adam kadar saçma sapan bir görüntü olamaz.
Doğru.
Hiç sevimli bir görüntü değildir o. İnsanlara rahatsızlık verir.
Çünkü her türlü hayır, her türlü arazdan ve sorundan da zaten e, şey muaf yaşıyormuş gibi yaşar ve hiçbir şey de çözülmez bu durumda, öyle mi?
Öyle. Aynen öyle. Yani şu andaki Türkiye'nin halini düşünün ya da herhangi zamandaki halini bir haber programı izlerken kahkahalarla gülen birinden rahatsız oluruz. Çünkü onun empati yeteneği yoktur. Gerçekle bağı kopmuştur. Hayatın mutluluk ve başarıyla dolu falan. Bunlar bir hata.
Ben bugün çok güzel bir şey öğrendim. Bir kere daha anlatabilir miyim?
Hı.
Ufacık şöyle. Bunu tekrar etmek istiyorum.
Lütfen buyurunuz.
Yani mutsuzluk aslında mutluluğa giden yolda bir araç.
Lütfen buyurun.
Öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Bir sorun var, mutsuz olduk, rahatsız olduk ve rahatsız olduğumuz için de onu düzeltmek istiyoruz. Bu, bu güdüme yarıyor bu.
Evet, aynen öyle.
Bunu başka türlü yorumlamayalım.
Bu Bu yani sistem hayatta kalmak üzerine kurgulanmış bir sistem.
Harika.
Hayatta kalmamızı engelleyecek her türlü şey de bizde mutsuzluk, üzüntü olarak ortaya çıkıyor.
Çok güzel.
Sonbahardaki o hava kararmasına falan peki bu basit olayı nasıl engelleyebiliriz dersek, şimdi engellemesi bunun da zor.
Hı hı, hı hı.
Çünkü çok küçük yaşlardan itibaren çocukların zihninde sonbaharın gelmesiyle tatilin bitmesi eşleştiriliyor.
Doğru.
Şimdi baktığımız zaman bu kocaman kocaman adamların da hepsinin zihninde, bizlerin de hepsinin zihninde çocuktan gelen sonbaharda tatil biter, okul başlar sıkıntısı mevcut konu.
Yaprak düşer, okul başlar.
Evet, e, gri ve turuncu renkler bir sanatçı için çok itici midir?
Hayır.
Çok iyidir. Peki biz neden onları acaba vakti zamanında şey kodladık? Neden yeşil bizim için turuncu ve griden daha çekici?
Hı hı.
Hı hı.
Çünkü hayatın başlamasından ziyade tatilin, özgürlüğün ya da o sıkıntının ve stresin bitmesini müjdeler.
Hı hı. Peki aynı şey e, okullar kışın başlasaydı da olur muydu? Bu tamamen bizim kodlamamız mı yani kafamızdaki?
Bu tamamen bizim kodlamamız değil ama çok büyük bir faktörü bizim e, olaya verdiğimiz anlamlardır. Tek başına bu değildir. Yani evet, gerçekten de güneş ışığını az alıyor olmamız, karanlıkta uyuyor olmamız fizyolojik olarak önemli etkenlerdir. Ama özünde bizim üzüntümüz, mutsuzluğumuz, öğrenmelerimiz ve belli olaylara verdiğimiz anlamlarla ilişkili.
Hı hı.
Bizlerin, bütün bizler neye üzüleceğimizi çocuk yaşta öğrendik.
Evet, doğru.
Ne zaman güleceğimizi, ne zaman ağlayacağımızı, hangi olaya hangi duyguyla tepki vereceğimizi öğrendik. O yüzden de bütün dinleyenlere şunu çok net söylemek istiyorum. Mevsimsel depresyon, sonbahar depresyon dediğimiz şey zihnimizdeki bir şey.
Doğru. Yok aslında.
Aslında yok böyle bir şey.
Evet.
Yani fizyolojik olarak var bir takım şeyler ama bizim zihnimizde buna önlem alırsak, yani az önce söylediğiniz şey, her sonbahar ben bir takım sıkıntılar yaşıyorum. Arkadaş bu sonbahar yaşamamaya karar verdim. O yüzden ilişkilerimi biraz gözden geçireyim. Evet, güneşin olmayacağı saatlerde uyanacağım. Buna hazır olayım. Uyandığımda aa falan yapmayayım çünkü biliyorum bunun olacağını. Ee, işimin daha yoğun olduğu bir dönemde olacağım. İnsanların çevremde daha mutsuz gezindiği bir dönemde olacağım. Ama buna rağmen bütün bu mutsuzluk korosuna ben dahil olmayacağım dediğimiz anda bizim o muhtemel duygusal tepkilerimizin önüne bu zihinsel aktiviteleri koymuş oluyoruz.
Hmm.
Ben olmayacağım demek zihinsel bir aktivite. Ben ister istemez farkında olmadan böyle bir üzüntülere girdiğimi bastırabiliyor.
Hı hı.
Çünkü artık farkındalık ortaya çıkıyor.
Şimdi kendimi tabii yokluyorum siz bunları anlatırken.
Hı hı.
Ee, benim için şöyle bir şey oluyor. Yazın sanki herkes bir yerlere dağılıyor da yaz bittikten sonra artık herkesin yeniden bir araya geldiği, artık o özlediğim yüzleri görebileceğim zaman geliyor diye düşünüyorum ama bende bir canlılık yaratıyor bilakis.
Hı. Muhteşem bir yorum. Çok iyi. Çok güzel.
Ha tabii o havanın kararması falan onları bilemeyeceğim ama veya işte yağmurun çisil çisil yağması ve o renkli yaprakların üzerinde böyle bir çıtır çıtır sesler çıkarması falan.
Çok güzel. Hı hı. Çok güzel.
Yani onları tabii güzel bir müzikle birleştirip sıcak bir bardak çay ki yerine hiçbir şey tutmuyor o yağmurda.
Çok iyi bence. Çok doğru. Çok doğru.
Bunları düşününce biraz daha keyif katıyor aslında, doğru.
Ee, ve az önce söylediğim şey bundan daha iyi örneklemek mümkün değil. Sizin bu zihinsel bir aktiviteniz.
Hı hı.
Yani bunu yaşıyor olmakla şu anda anlatıyor olmak arasında çok fazla duygusal olarak bir fark yok.
Hı hı.
Yani yaşıyor gibi anlatıyorsunuz. Şimdi herkesin kendine dair bir sonbahar tanımı yapması lazım. Sonbahar neden e, bizi mutsuz ve üzüntülü kılsın?
Evet. Hı hı.
Hiçbir gerekçesi yokken biz bunu daha keyifli hale getirebiliriz. Siz bu arada tabii bunu söylerken rutininden memnun olan bir kadınsınız. Yani gündelik rutin hayatınızı e, büyük emekler harcayarak güzel ve e, yaşanası kılmışsınız.
Çok şükür.
Evet, çok şükür buna.
Evet. Evet.
E, ona dönüş o yüzden sizi mutlu edebiliyor ama birçok insan için rutine dönmek büyük bir şikayet nedeni de olabiliyor. Çünkü herkes rutinini e, keyif alacağı, haz alacağı, kendini değerli hissedeceği, önemli hissedeceği güvenli ortamlarda kurmuyor ne yazık ki.
Hı hı.
Bunun en altta, en temeldeki zaten tedavisi bizim davranışçı müdahalemiz, davranışsal müdahalemiz zevkli ve becerili olduğumuz bir gündelik yaşam Hazırlamak.
Hmm.
Siz şu anda orada herkes için mümkün değil.
Bu herkes için mümkün müdür?
Sizin o sandalyede otururken güvensiz olduğunuzu, ya yapamazsamlarla olduğunuzu, ya şimdi bir şarkı söylediniz, e, işte o güzel türkümüzü, biz Musa abiyle içeride ağlıyorduk neredeyse.
Ah canım benim.
Çünkü iyi söylediniz yani bu kadar. İşini iyi yapınca insan e, bir şekilde o koltukta güvenli oturunca rutinine dönmeyi tercih ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Biraz da oturduğumuz her koltukta güvenli ve bizi biz olarak kabul eden insanların arasında oturmakta fayda var.
Doğru. Doğru. Bravo, kesinlikle katılıyorum. Şimdi bizi izleyenler diyorlar ki o siz tabii keyif aldığınız, çok severek <laughs> yaptığınız işi yaptığınız için rutin de size hoş ve keyifli geliyor ama ya bizler ne yapalım?
Yani.
Ne yapsınlar? Yani
Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Ee, ne yapalım kısmına hemen hızlıca girelim. Ee, birincisi insanın gündelik hayatının iyi olması için paraya ihtiyacı yok. Biz artık e, bütün psikoloji çalışmalarında büyük oranda maddi kazançla gündelik hayatın keyifli, huzurlu ve güvenli olması arasındaki ilişkinin olmadığını ortaya çıkardık.
hı hı.
Bu başka şeylerle alakalı.
Hı.
Bir, siz ne yapacaksınız? Spor yapmak için ne kadar paraya ihtiyacımız var?
Hiç kapıdan adımı attığım anda spora girer zaten değil mi?
Bunu şimdi peki dışarı çıkıp on kişiye sorun.
Şöyle bir yürümek. Hı.
Ee, arkadaş neden spor yapmıyorsun diye sorun. yedi tanesi para, paradan bahsedecek. Yok yapayım.
Kulübe üye olamıyorum. <laughs>
Yok yapayım. Hayır yani yok yapamıyorum diyor. Ne diyor size, ne derler mesela? Zaman yok falan gibi şeyler olabiliyor galiba.
Evet, zaman yok. Bir kulübe üye olamıyorum. Para yok.
Bir kulübe üye olamıyorum.
Yani değil mi?
Yani bir kulübe üye olmak kadar saçma sapan bir şey. Spor ve kulübe üye olmak değil iş.
Evet.
Yani spor yapmak için paraya ihtiyacımız yok. Bir yere gitmek için, Ankara'da mesela bir yere gezmek için ihtiyacımız olan para sadece iki lira. Bir otobüse binmek için.
Hı hı. Onu deneyelim, olur mu?
Hayatı renklendirme. Denemek lazım.
<laughs> Onu deneyelim. Evet.
İletişimi arttırmak, şimdi zamanımız azaldığını biliyorum. İletişim, sosyal destek ve planlı yaşam gibi başlıklar var.
Planlı yaşam.
Planlı yaşam, bunlar çok önemli.
Bunu konuşalım.
Planlı yaşam konusu o kadar önemli ki bir takım şeylerle şans eseri, rastlantısı olarak karşılaşıyor olmak sürekli olarak bizi mağdur hale sokuyor.
Doğru. Doğru.
Maddelere daha sonra değinelim istersen, hepsi uzun çünkü.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bence bu bir şey, başka bir program başlığı.
Tabii yapabiliriz.
Planlı yaşamak.
Erteleme davranışları ve planlı yaşamayı yapalım.
Her şeyi değiştirir. Her şeyi değiştirir.
Güzel olur. Evet, bence de öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben e, programı bitiriyorum.
Zevkle dinliyorum sizi. Ben burada planlı yaşama kısmını anlatmaya <laughs> devam ediyorum.
<laughs> Efendim bugün bizimle paylaştığınız için e, ekranlarınızı teşekkür ediyoruz. Bugün